Herkesin bir kişiliği ve karakteri var. Kimisi sert mizaçlı, kimisi sürekli gergin, kimisi naif, kimisi kendi içerisinde bile sürekli gülebilen, kimisi her daim üzgün. Dünya üzerinde yaşayan ve yaşamış olan milyarlarca insanın her birisinin birbirinden farklı kişilik özellikleri var. İnsanlar çoğu zaman kendi kişiliklerinden ve karakterlerinden şikayetçi olmazlar. Çünkü kendilerine karşı öz eleştiri yapmazlar. Birçok insana göre doğru her zaman kendi doğrusudur. Çünkü o benliğiyle yaşar. O yüzden çok nadirdir daha önce tanıdığınız kötü ya da sert mizaçlı olan birisini yıllar sonra karşınızda melek gibi birisi olarak görmek. İşte ben yıllar önce böyle nadir kişilerden birisine rastladım. Kendisi bir bayandı ve benim çalıştığım kurumsal bir firmada ara sıra dışarıdan ziyarete gelen bir müdür yardımcısıydı. O kadın her geldiğinde bağıracak bir şey bulurdu ama öyle böyle değil. Resmen böyle önüne geleni azarlamak için programlamıştı kendisini. Tabii o zamanlar çok gençlik dönemlerimdeydim. Belki 16-17 yaşlarında falandım. O kadınla karşılaşmamak için elimden gelen her şeyi yapardım. Gel zaman git zaman, aradan yıllar geçti. O işi bıraktım. Belki 10 ya da 12 sene oldu. Sonra tekrardan aynı iş yerine geri döndüm. Az önce bahsettiğim kadına da 10 yıl aradan sonra hiç denk gelmemiştim. Burada tekrar işe başladığımda başımızda yine bir bayan vardı ama gerçekten çok naif birisiydi kendisi. Hiç kızdığını görmedim. Bir şey yanlış olduğunda, sinirlendiğinde bile onu gerçekten karşıdakini kırmadan söylemeyi başarabildiğini gördüm. Burada da bir yıl kadar çalıştıktan sonra bir anda eski anılarım gözümde canlanmaya başladı. Sanki daha önceden buraya ara sıra uğrayan müdür yardımcısı olan o çıyan kadına benziyordu karşımda duran şimdiki müdür olan kadın. Şimdiki çalıştığımız iş yerindeki bu bayan müdür gerçekten çok iyi birisiydi. Sordum, daha önceden burada çalıştınız mı? Ben sanki sizi bir yerde görmüştüm. Evet cevabını verdiğinde şok oldum. Sonra biraz konuştuk. Aynen şöyle dedim. Buraya arada sırada uğrayan, dışarıdan gelen bir müdür yardımcısı vardı. Geldiğinde burada kıyamet kopardı. Sürekli bağırışlar, çağrışlar olurdu. O siz olamazsınız değil mi? Siz değilsiniz değil mi? Dedim. Tabii gülümseyerek bana onun kendisi olduğunu söyledi. Gerçekten şok olmuştum. Yani kadının sanki öncesi deliha, sonrası evliya gibi bir şey olmuş. Arada o derece fark var. Peki siz öyle agresif bir halden böyle naif bir hale nasıl geldiniz? Bana verdiği cevap şu oldu. Baktım ki öyle davranınca hiçbir halt olamadım. Ben de boş verdim. Aynen bunu söyledi. Yani müdür olamamış, o davranışlarıyla aslında kıdem atlayacağını düşünmüş. Kim bilir belki de bu şekilde davranarak daha çalışkan olduğunu düşünüyordu kendisi, kendince yani. Ama yıllarca emek verdikten ya da bağırıp çağırdıktan sonra demek daha iyi olur, yükselemeyince vazgeçmiş. Kendisi olmaya mı ya da başka birisi mi olmaya karar vermiş bunu bilmiyorum. Önemli olan soru şu.
Bu kadının karakteri önceden davrandığı gibi sürekli agresif olan bir karakter miydi? Yoksa sonradan ortaya çıktığı sanılan halim selim, sakin huylu olan bir karakteri mi vardı? Ki böyleyse daha önceden sinirli numarası yaptığı anlamına geliyor. Yani önce gerçekten sinirli biriyken sonradan sakin birisi mi oldu? Muhtemelen bu cevabı kendisi de bilmiyordur. Çünkü kendisinin bir maratonun içerisinde olduğunu düşünüyordu bence. Ve o zaman müdür olmak için o maratonu birinci olarak tamamlayabilmek için her yolu deniyordu kendisi. Anlayacağınız böyle insanları özellikle dizi ya da filmlerde görürüz ama hayatta da böyle şeyler oluyor. Hani çok kötü bir insandır ama hiç beklemediği, küçümsediği birisi ona bir iyilik yaptığı zaman tamamen iyi bir insana dönüşür ya, filmlerde böyle olur bu. İşte az önce bahsettiğim çalıştığım o müdür ya da dizilerdeki bu film karakterlerindeki böyle insanların değişiminin birebir aynısı bir şeye bağımlı olduğumuzda gerçekleşiyor, biliyor musunuz? Bunun madde bağımlılığından tutun takıntı derecesine ulaşmış olan karşılıksız aşk gibi örneklerle arttırabiliriz. Çünkü hepsi ayrı ayrı birer bağımlılık. Duygusal ya da fiziki olduğu fark etmez. Ve burada şunu da unutmayın. İnsanlar karakterlerini değiştirmeye çalıştıkları zaman aynı madde bağımlıları gibi davranıyorlar. Nasıl ki madde kullanmaya alışmış birisi o maddeyi nasıl hemen bırakamıyorsa, yoksunluk çekiyorsa, o maddeyi arıyorsa, hatta bağımlılık düzeyi fazla olan insanlar o maddeye ulaşmak için hırsızlık ya da darp gibi suçlar işleyebiliyorsa, tabii sonra da bu yaptıklarından pişmanlık duyuyorsa ama yine de yapmaya devam ediyorsa, işte hemen hemen herkes kendi kişiliklerinden, hatta kişiliklerinden bir parça olan davranışlarını değiştirmeye çalıştıkları zaman aynı bu şekilde bağımlılar gibi davranmaya başlıyorlar. Mesela bir insan nasıl alkol bağımlısı haline gelebilir? Tabii ki sürekli olarak bu eylemi tekrar ettirerek, vücuduna, zihnine, bedenine buna alıştırıp artık bu benim bir parçam dedirterek bu şekilde bağımlı hale geliyorlar. Yani alkol, sigara bağımlısı ya da kumar bağımlısı olan birisinin bu eylemleri ilk yaptığında bağımlı olma ihtimalleri yok denecek kadar az. Belki milyarda bir ihtimal. Bakın, zihnimiz aslında bu yanlış, bu doğru demez. Yanlışın ve doğrunun ne olduğunu bebekliğimizden yetişkinlik dönemimize kadar, yani ortalama 35 yaşımıza kadar dış dünyadan öğrenerek biz tasarlarız. Tabii bu her zaman böyle değildir. Mesela insan öldürmenin yanlış bir şey olduğunu yaratılış olarak bir bebek dahi bilebilir. Ya da kavga eden birilerini gördüğünde şiddetin yanlış bir şey olduğunu küçük bir çocuk bile anlar ve ağlamaya başlar. Çünkü aynı şeyin kendi başına gelmesinden korkar. Ama buna rağmen yine de bir çocuğun elinden oyuncağını alıp onu ağlatmak ya da ağlatmak pahasına o oyuncağı alıp elde etmek kendisini mutlu edebilir. Yani anlayacağınız burada küçük bir çocuk bile bencilce davranabilir. Ve ailesinden herhangi birisi bunun yanlış bir davranış olduğunu ona söylemediği zaman bu onun kişiliği haline gelir.
Ve sadece yaptığı bu davranışın yanlış olduğunun ona söylenmemesinden dolayı ileride zorba bir yetişkin haline bile gelebilir. Şimdi dünya üzerinden milyarlarca insan geçti. Hatta çevremizde bile sürekli farklı farklı insanlar görüyoruz. Okula giderken, evimize dönerken, kafede otururken bunların içerisinde herkesin iyi olduğunu düşünüyor olabiliriz ama içerisinde katili de var, sapığı da var, zalimi de var, psikopatı da var. Yani her zaman yüz yüze baktığımız yan komşumuz bile ya da yoldan geçen herhangi birisi bile azılı bir suçlu olabilir. İşin garip tarafı bu insanların hepsi annelerinden doğan, hiç kötülük düşünemeyen, kötülük yapamayan, günahsız bir bebekti. Mesela Hitler'in anne ya da babası bebeklerini kucaklarına aldıklarında ileride böylesine zalim biri olacağını düşünmemiştir herhalde. Tabii ki hayır. Ya da Filistin'de binlerce bebeğin ölümüne sebep olan İsrail askerlerinin geçmişte anne kucağında sevgiye, korunmaya muhtaç bir bebek olmaları ne garip değil mi? Yani anlayacağınız bana göre doğru olan şey size göre yanlış, size göre doğru olan şey bana göre yanlış olabilir ve bazı insanlar yanlış bildikleri şeyin doğru olduğunu öğrendiklerinde onu kabul edebilecek potansiyele sahipken bazıları yanlış olduğunu bile bile kendi karakterlerinden ödün vermeden o yanlışı kendi doğrusu olarak kabul edebilir. Yani sizin doğru bildiğinizi doğruyu asla ve asla doğru olarak kabul etmezler. İşte bu insanlar en tehlikeli olanlardır. Hem kendileri hem de çevreleri için. Çünkü değişmeleri çok zordur bunların. Hatta bir insanın değişebilmesi için yapması gereken ilk şey yaptığının yanlış olduğunu kabullenebilmesidir. Soruyorum size. Yanlışınızı kabulleniyor musunuz? Ya da birisi size yanlış yaptığınızı söylediğinde onu kabul ettiğiniz oldu mu? Yoksa her zaman ben doğruyum mu diyorsunuz? Maalesef bizler işler gerçekten rayından çıkıp kötü bir hal alana kadar ve eskisi kadar devam edemeyeceğimizi fark ettiğimiz o son noktaya gelene kadar değişmeye direniyoruz. Değişmek için büyük bir olay bekleriz. Bir travma, bir kaza, bir ölüm, bir trajedi, bir sakatlık. Bunlardan birisini bekleriz. Sürekli anne ya da babasına karşı gelen saygısız bir evladın babasını kaybedince artık annesini el üstünde tutup iyi bir evlat olmaya çalışması gibi. Peki neden bekliyoruz ya da neyi bekliyoruz? Neden yanlış olduğunu bildiğimiz şeyler yapıyoruz? İnsan olarak düşünebilen varlıklarız. Bizleri hayvanlardan ayıran en önemli özellik bu. Bir insanın yüzüne baktığımız zaman ona karşı soğukluk ya da sıcaklık hissedebiliyoruz. Bize gülümseyerek gelen birisine aynı şekilde gülümseyip agresif gelen birisine karşı temkinli davranabiliyoruz. Ve bize bir şeyler vaat eden insanların özellikle bunu seçimlerde görüyoruz ve gördük. Yalan söyleyip söylemediklerini biraz olsun anlayabiliyoruz. Çünkü bizim hislerimiz var. Duygularımız var. Bakın size bir şey söyleyeyim. İnsan beyni hayalle gerçeği ayırt etmez. Yani şöyle bir hayal kurdunuz diyelim.
Bu gerçekleşmese bile onu isteyerek yaptığınız için beyniniz onu gerçekmiş gibi algılıyor ve istediğiniz bir şey olarak algılıyor. Çünkü o hayali siz kuruyorsunuz. Sevdiğiniz birisini düşündüğünüzde mutlu olup heyecanlanabilir ya da yarın misafirliğe gideceğiniz zaman haz etmediğiniz birinin orada olma düşüncesi bile sizi bugünden stres altında bırakabilir. Ya da aklınıza sevdiğiniz yiyecek geldiğinde daha yemeden bile ağzınız sulanabilir. İşte beynimiz tüm bunları hissiyat olarak gerçekmiş gibi algılıyor. Anlayacağınız geçmişte yaşadığınız, başınıza gelen kötü olaylar, üzüntüleriniz, kaybettikleriniz, tekrar tekrar sahne sahne bunları zihninizde canlandırdığınız zaman aynı şeyleri tekrar yaşamış gibi oluyorsunuz. Tekrar yaşamış gibi üzülüyorsunuz. Ve gerçekten beyniniz bunu tekrar yaşamış sayıyor. Burada size söylemek istediğim şey şu. Videonun başında bahsettiğim daha önceden sinirli davranan ama sonradan naif olan o kadın öfkeyi kendi karakteri haline getirmek istemiş. Çünkü ancak bu şekilde ilerleyebileceğini düşünmüş. Belki de bu öfkeli olduğu zamanda istediğini alsaydı, yani müdür yardımcısıyken kıdem atlayıp müdür olsaydı hayatı boyunca kendi karakterine bu şekilde yön verecekti. Kötü birisi olmaya devam edecekti. Çünkü doğrunun bu olduğunu, bu şekilde bir şeyleri başardığını düşünecekti ve kendisinin doğru yolda olduğunu kabullenecekti. Anlayacağınız onun çalıştığı işte yükselmemesi yaptığının yanlış bir şey olduğunun farkına varmasını sağladı. Onun iyi bir insan olmasını sağladı. Bazen hayatımızda istediğimiz şeyler olmayabilir. İstediğimizi bir türlü elde edemeyebiliriz. Belki üzülebiliriz, belki çok karamsar olabiliriz ama kim bilir, belki de bizi mutlu edecek şey tam da budur.